Bir hamburgerin seni bir saatte nasıl etkilediğini hiç merak ettin mi? Hadi saniyeler içinde öğren. İlk 10 dakikada, ilk lokmada beynin dopamin salgılar. Kendini mutlu hissedersin. Çünkü fast food bağımlılık mekanizmasını böyle tetikler. 10 ve 20. dakikada kan şekeri hızla yükselir. Vücut insülini patlama gibi salgılar. O an yaşadığın enerji işte o bu yüzden. İlk yarım saate ise yüksek tuz kalp atışını hızlandırır. Kan basıncın artar. Vücut tam anlamıyla acil durum moduna geçer. 30 ve 40. dakikada da yediğin yağ ve karbonhidratlar hızla yağa dönüştürülür. Özellikle karın bölgesinde depolanır. O şişkinlik hissi buradan gelir. Ve bir saatin sonunda ise kan şekeri düşer. Kendini tekrar aç hissedersin ve canın tatlı ister. Fast food'un seni sürekli yeme döngüsüne sokmasının nedeni tam olarak bu. Bir öğün sadece bir saatte hem beynini hem vücudunu bu kadar etkiliyor.